Selam starlar. Ben nasılsınız? Evet, uzun bir süre sonrasında video çekiyorum.
Oh my God, my Shayla. Shayla.
O zaman e, akşam vlogumuza başlayalım. Hemen hemen geçiyorum ama nasıl? Bu arada şimdi e, şeye gideceğiz, bir yere gideceğiz. Onun için hazırlanacağım. Bir kombin yapalım değil mi? Evet, hemen bir kombin yapacağız. Daha sonra belki birazcık makyaj yaparım. Ama çok düşünmüyorum. Makyaj yaptıktan sonra ise efendim yürüyeceğim. Evet, büyük bir başarı ama her neyse yürüyeceğiz ve gideceğiz. Hadi. Vum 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 vum. Üstüme bunu giyineceğim. Bence gayet güzel. Pantolonumu giyineceğim ama sanki ütülenmesi gerekiyor. Ütüleyeceğim. Ve bir bilgi daha öğrendim. Markete gitmem lazım. Hemen giyinip markete gideceğim. Hazırlandım. Ve takılarım, zaten takılarım vardı. Hadi gidelim markete. Ve geç kalacağız.
Biz geç kalacağız. Okula geç kalacağız arkadaşlar.
Eve geldim. Ee, daha sonra saçımı yaptım ve saçım ben böyle oldu. Sizce güzel oldu mu? Ben tam emin değilim. Orta seviye diyebiliriz. Orta seviye aynen. Şuraları düzleştireceğim, şu saçımın şu kısmını. Daha güzel durabilir belki. Her neyse, hadi görüşürüz. Saçımı düzleştirdim ama yani bir fark yok. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Saat yüksek ihtimalle dokuz, ay dokuz diyorum. yedi buçuk civarlarında bir şey. Ve bu kadar tatlı ki yolda bir sürü çiçek gördüm. Birazcık nefes nefese kaldım çünkü bayağı yürüdük. Her neyse. No problem, gayet iyiyiz. Gidiyoruz. Aa, ne kadar güzel. Sallanıyorum. Yemek yedim. Oraları çekmedim. Çünkü
Benim köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel.
Yemek yedim. Oraları çekmedim. Çünkü çünkü ayıp olmasın. Her kurala uyalım. Şimdi sallanıyorum. Kaç defa dedim, her neyse. Kendimi çekiyor muyum hiçbir fikrim yok. Çünkü kamera ters flash açmak için. Bir tık ses çıkartıyor sanki. Her neyse. Şimdi hiçbir şey yapacağımı planlamıyorum. Ne yapacağımı hiçbir fikrim yok. Ay ışık çok gözüme aldı. Her neyse. Mikrofonum yok ki. Şöyle güzel bir takayım da güzel sesim gelsin size. Her neyse. Ne yapacağımı bilmiyorum. Eğer bir şey yaparsam çekeceğim zaten. Akşamleyin aa flash açıldı. Yaptım. Çok güzel gözükmüyor mu? Efsane. Çok iyi. Of, tam overthink saati. Gerçekten güzel bir Spotify e, playlistiniz olacak. Onu dinleyeceksiniz. Daha sonra burada oturup uyuyacaksınız. En güzel aktivite. Birazcık da kurbağa sesi var. Heh. Ben dedim ya şimdi susarlar. Her neyse. Çok güzel. <laughs> Bayıldım. Eve gelmiş bulunmaktayım tam olarak. Ve yani halim o kadar kötü, o kadar kötü ki, o kadar kötü ki. Ya bir bakar mısınız, saçım o kadar kabarmış ki. Bu hal ne? Her neyse. Tamam. Sinirlenmiyoruz. Papatya çayı bir önermem. Her neyse. Değiştireceğim. Daha sonra ders çalışacağım yüksek ihtimalle. Ya da kitap okuyacağım. Bir kitaba başlamışımdır efendim. Şu kitap çok iyi bir kitap. Anlatacağım size. Ulan anlatacağım. Çok güzel. Her neyse ben bir üzerimi değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaş.
Evet arkadaşlar. Şimdi üstümü değiştim. Rahatladım. Ve hemen cecik şu abi efsane olan kitabımız sıfır kilometre. Bunun bir de diğer şeyi vardı. O da bu. Bu iyi ki. üç bin üç yüz doksan bir kilometre ilk bunu okuyorsunuz ve daha sonra bunu okuyorsunuz. Abi efsane bir şey ya. Bu efsane bir şey. Hayatımda okuduğum en güzel kitap şu. Bak tek kelime. Ve Beyza Alkoç'un bu. İmzası var. İnanamıyorum. Ağlayacağım. Her neyse ağlamak yok. İşte bunlar çok güzel ve e, şey.
Dışında gezerken mis gibi mis gibi kızartma kokuyor, mis
Biraz hiçbir şey anlatmayacağım. Sadece bir şey diyeceğim. Kızın ismi İzmir. Abla, her neyse yargılamıyoruz. Ve ee, yakın süre içerisinde dün kargom geldi. Yeni kitaplar aldım. Çok güzel kitaplar aldım. Şimdi ilk başta şu Son Ayı ve Ayı Dönüyor. Kitaplarını aldım. Çok güzel gözüküyorlar. Herkes öneriyor. E dedim bu kadar öneriliyorsa ben de severim yani, değil mi? Çok güzel gözüküyor. Hele şunun rengine aşık oldum. Şöyle renk geçişleri falan var. Her neyse bu ikisi çok güzeldi. Daha sonra <clears throat> Kiraz Ağacı, bir tane daha olması lazım. Kiraz Ağacı'nın alakalı kitap. Onu okumuştum zaten. Şimdi bunu aldım. Çok güzel gözüküyor. Bu da çok önerildi. Ve bu aslında Pinterest'te karşıma çıktı. Yani okunabilir, on üç yaş üstü okunacak kitaplar, okumanız gereken kitaplar diye geçmişti. Ve videoda bu da vardı. Ve üzerine şöyle Japonca mı, Korece mi, Çince mi, hangi yani şey, ama Çin atasözü yüksek ihtimalle Çincedir. Ee, böyle bir kitap aldım. Çok hoşuma geldi. Gel, <laughs> çok hoşuma gitti böyle görünüş falan. Böyle. Ve bunlar işte çok güzeller. Okumak. Bu arada şey belirteyim. Yüksek ihtimalle bu videoda da linçleneceğim gereksiz bir sebepten dolayı. Ben yüzümü kapatıyorum ya, hani falan koyuyorum ya da emoji falan koyuyorum. Bundan dolayı bile linçlendim gerçekten ya. Şakasız olarak en az yüzden fazla yorum bununla alakalıydı. Şunu dedi, yüzünü göstersene yemeyeceğiz yüzünü. Yani tamam anladık yüzünü göstermeyen sensin falan da. Arkadaşlar bir şunu düşünür müsünüz? Yüzümü ben göstermiyorum ya. Hani yüzümü gösterirsem gelen linçler bana gelecek, size gelmeyecek. Yani siz üstlenmeyeceksiniz. Ben üstleneceğim bu sorumluluğu, linci. Yani ben göstermiş olacağım. Lütfen birazcık saygı duyun. Ben yüzümü göstermiyorsam bir belirli bir sebebi vardır. Şimdiden dolayı e, çok linçleneceğimi biliyorum. O yüzden de yani göstermiyorum. İlerleyen dönemlerde de göstereceğimi çok sanmıyorum. Buraya yaptım yani. Linçleyecekler yüksek ihtimalle yine de. Her neyse. Böyle bir uyarı yaptım. Evet arkadaşlar, ben en uygun seçeneği uyumak olarak kabul etmiş bulunmaktayım. Ben uyuyacağım. Çok uykum var. Onu fark ettim. Yani gittiğimde yarı uykulu, yarı bir değişik haldeydim. Şu anda uykum var. Ne kadar belli olmazsa da uyuyacağım şurada. Gerçekten şurada şöyle uyuyacağım galiba. Bu videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenir misiniz? Ve abone olur musunuz? Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler efendim. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız lütfen şu yorumlar kısmında belirtin. Öptüm sizi. Eğer şu an bu videoyu akşamleyin, geceleyin izliyorsanız size iyi geceler diliyorum. Ve bana da iyi geceler. Görüşürüz. Bye.